Hepinize Film ve Dizi Arşivi takipçileri. Bugün sizlere izlerken kahkahalara boğulacağınız az bilinen 12 sitcom dizi önerisinde bulundum. Başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın ve sizin de en sevdiğiniz sitcom dizisini yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İyi seyirler.
Lozenges, decongestant.
Birinci dizimiz Trailer Park Boys. Gil, Bubbles ve Yuli'nin karavan parkındaki yaşamları, rezil ama aynı zamanda eğlencelidir. Başlarını bir türlü beladan kurtaramayan üçlü, sürekli hapiste sokaklar arasında mekik dokur. Kendilerini eski sevgililerine ya da ev sahiplerine kabul ettirmeye çalışır ve sık sık rezil olurlar. İkinci dizimiz It Crowd. Bir şirketin bilgi işlem departmanında çalışan Roy, Moss ve Ben'in başından geçen olaylar anlatılmakta. Şirketin unutulmaya yüz tutmuş, sadece işleri düştüğünde insanların uğradığı bir departmanı olan bilgi işlemde çalışan Roy ve Moss bilgisayar delisi iki arkadaştır. Günlerini, şirket çalışanlarına bilgisayar ile ilgili teknik destek sağlayarak geçirirler. Üçüncü dizimiz Ranch. Ranch, futbol kariyeri için evini terk eden Colt'un hikayesini konu ediyor. 15 yıl süren yarı profesyonel futbol hayatında beklediği başarıyı elde edemeyen Colt, yıllar önce terk ettiği evine geri döner. Yeni hayatına uyum sağlamaya çalışan Colt, babası Beau ve ağabeyi Roster'ın işlettiği aile çiftliğinde çalışmaya başlar. Dördüncü dizimiz Two Broke Girls. Aynı restoranda çalışan Max ve Carolina birbirlerinden çok farklı, ancak aynı çalışma ortamında bulunmak zorunda kalan iki garson kızdır. Max, hoyrat, sokaklara alışık, kendine pek güvenmeyen ve hayattan pek bir beklentisi olmayan bir karaktere sahipken, Caroline, Max'in aksine hırslı ve özgüven sahibidir. Ne de olsa zamanında oldukça iyi bir yaşam tarzı sürmüş, ancak işlerin değişmesiyle kendini bir anda garson olarak bulmuştur. Beşinci dizimiz Parks and Recreation. Leslie Knope, bir kamu dairesinde müdür yardımcısı olarak çalışan genç bir kadındır.
Kasabadaki park ve bahçelerin düzenlenmesinden sorumlu olan Leslie, insanların sürekli düşüp yaralanmasına neden olan bir çukurun doldurup, o bölgeye park yapılmasını planlar. Aslında planladığı oldukça basit bir projedir ancak bürokratlar, hükümet görevlileri, semt sakinleri ve daha nice şey Leslie'nin işinin zorlaşmasına neden olur. 6. dizimiz Two and a Half Men. Malibu sahilinin gözde bekri olan çapkın Charlie denize nazır yaşadığı dubleks evinde reklam şirketi için bestelediği müziklerle geçimini sağlamaktadır. Charlie bir yandan da yalnız yaşadığı evinde her gün farklı bir güzeli misafir eder. Fakat onun bu güzel yaşamı, karısından ayrılan erkek kardeşi Alan ve onun oğlu Wake'in eve taşınmasıyla içinden çıkılamaz bir hal alır. İlk zamanlarda Charlie'nin düzeni bozulduğu için rahatsız olsa da daha sonra aile yaşamını benimsemeye başlar. 7. dizimiz Arrested Development. Michael kendine yeni bir hayat kurmak için aile şirketinden ayrılır. Fakat Michael bu planını babasının hesaplarındaki sahtecilik yüzünden gerçekleştiremez. Bu yüzden de Michael'ın Orange County'de kalıp birbirinden garip kişilerden oluşan ailesine elindekilerle nasıl geçinmeyi öğretmesi gerekir. Güzel bir konusu olan bu yapım en iyi sitcom dizilerinden birisidir.
Blanche, what are you doing lining shelves on a Friday night?
8. dizimiz Golden Girls. Emekli olup huzur bulmak için Miami'ye yerleşen ve aynı evde yaşayan 4 yaşlı kadının komik maceralarını anlatan Altın Kızlar, hayata sımsıkı bağlı ve kalan zamanlarını eğlenceli geçirmek isteyen insanları konu ediniyor. Sürekli komik ve ilginç olaylara tanık olan bu dört kadının olaylara bakış açıları, birbirleriyle çekişmeleri ancak içten içe birbirlerini sevmeleri gibi önemli detaylara sahip bir dizi. 9. dizimiz It's Always Sunny in Philadelphia. Philadelphia'da bir mahallede İrlanda barı işleten 5 bencil arkadaş yetişkinler dünyasında yollarının bulmaya çalışır. Fakat bu konuda pek de başarılı değiller. Yaşamı günübirlik ve yüzeysel yaşayan grup çarpık görüşleri ve ön yargılarıyla sık sık sıkıntılı zamanlar yaşar. Grup daha iyiye gitmeyi amaçlarken başlarına gelen olaylar sonucu gittikçe dibe doğru çekilir.
10. dizimiz My Name is Earl. Kimseye yararı dokunmamış bir kapkaççının hayat felsefesi piyangodan 100.000 dolar kazanınca baştan aşağı değişiyor. Kazandığı para ona yar olmayan Earl, geçirdiği kazadan sonra karma felsefesine sığınıyor. İyilik yapıp, iyilik bulma peşinde. Hedefine ulaşması için Earl'e yardım edenler arasında, çok parlak bir zekası olmayan kardeşi Randy. Kaldıkları motelin kat görevlisi Katarina, hep gittikleri barın sahibi ve eski eşinin sevgilisi Krabman ve kendine pay çıkarabileceği bir durum olduğu zamanlarda ortaya çıkan eski eş Joy var.
I know the first day at a new school can be tough, but you just remember to be yourself.
11. dizimiz The Mick. Kardeşini ziyaret eden ve sorumsuz bir kadın olan Mikey, etrafında dönüyor. Mikey, kardeşi Poodle ile onun zengin kocası Christopher dolandırıcılıktan tutuklandığında onların 3 çocuğuna bakmak zorunda kalır. Yeğenlerini izlemekte görevlidir, ancak ebeveynlik ona göre değildir ve sadece evine dönmek istiyordur. Poodle ile Chris ülkeyi terk edince, onların olmadığı zamanlarda çocuklar ile ilgilenmek Mike kalır. 18 yaşında şımarık Sabrina, 13 yaşında kendini beğenmiş Chip ve 7 yaşındaki inek öğrenci Ben'e rol modeli olmaya çalışmaktadır. 12. ve son dizimiz Baby Daddy. Bir gün kapısında ayrıldığı kız arkadaşı tarafından bırakılan bir bebek bulur. Ne yapacağını bilemez bir haldeyken, annesi Bonnie, erkek kardeşi Danny, en iyi arkadaşları Tucker ve Riley'nin yardımları ile bu sevimli kız bebeğe bakıp, onu büyütmeye karar verir. Önereceğim sitcom diziler bu kadardı. Bu diziler arasından en beğendiğinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Sizin en sevdiğiniz sitcom dizi hangisi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Video önerileriniz var ise yorumlarda belirtmeyi ve videolar hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlara yazmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.